Sen başından beri haklıydın Selvi.
Ya ben Zafer'in tersinin nasıl pis olduğunu bilmiyor muyum? Ama bak sen hiç merak etme. Abin gönül yarası dendi mi? Çilesini de bilir devasını da. Ben konuşurum onunla.
Senin konuşmana gerek yok. Ben konuşacağım zaten.
Nesli. Bak sana. Şimdi konuşma. Yangına körükle gitme ne olur.
Abimle değil zaten. Fırat'la konuşacağım. İtiraf edeceğim her şeyi.
Nesli'cim, bak ben seni o kadar iyi anlıyorum ki. Ama şimdi asla sırası değil. Biraz bekle. Sonra konuşursun.
Sonrası yok Selvi. Taşıyamıyorum artık bunu ya. Her geçen gün içimde büyüyor, yeter artık. Ne olacaksa olsun.
Nesli? Nesli dur. Nesli. Of.
Bak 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 geliyor geliyor bak bak geliyor geliyor. Hazır mısın oğlum? Hazır. Hoppa!
Ya.
<laughs> Ne?
Durdurdun oyunu ya.
Gol yedin durdurdum diyorsun sen de, Allah Allah enteresansın ha.
Fırat. Bir dakikan var mı? Bir şey konuşacağım seninle.
Tabii.
Ya yine durdurdun oyunu ya.
Oğlum bir şey konuşacağım dur.
Dışarıda konuşabilir miyiz?
Tamam. Hadi.
Zafer amca, birlikte oynayalım mı?
Aynen. Zafer amcanla oyna bak. Hilecinin hüllecinin önde gideni. Onunla oyna da gör.
Ne olur.
Ne olur. Bir gol yedik, bir gol de senden yiyelim. Ne olur.
Zafer'le alakalı değil mi? Tabii ben tahmin ettim de Zafer bana bir şey söylemedi.
Ya Fırat abimle ilgisi yok. Yani benimle ilgili. Ya se- seninle de alakası var ama daha çok benimle alakalı. Fırat ben bunu nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum. Ya kalbini de kırmak istemiyorum ama söylemezsem de yapamam.
Ne oldu Neslihan? Tam çekinme söyle.
Fırat ben... Fırat Bey?
Ne oluyor burada, ne işiniz var?